Yasemin Hanım. Yasemin Hanım. Duyuyor musunuz beni? Şş, tamam, tamam, tamam.
Adem?
Benim Adem. Korkmayın, ben varım. İyi misiniz?
Ne oluyor?
Yaralısınız. Oturun şöyle bakalım. Kafaya dikkat. Oturun şöyle. Biraz yanabilir. Ufak bir kesik. Fazla derin değil, merak etmeyin. Kim yaptı bunu, nasıl oldu? Kim yaptı bunu, nasıl oldu Yasemin Hanım? Ne iş çeviriyorsunuz? Kimdi o herifler?
Adem ben hiç iyi değilim. Başım çok ağrıyor. Çarptım sanırım.
Tamam. Hastaneye gidelim.
Hani yok yok hastaneye gerek yok. O kadar da değil ya.
Gitmemiz lazım.
Olay büyür. Polisler soru sormaya başlar. Gerek yok.
Polise en başından beri gitmeniz gerekiyordu Yasemin Hanım.
Ve basına kadar gider. Herkes öğrenir. Timur'un en son istediği şey.
Basına sızar diye sağlığınızı riske mi atacaksınız?
Tamam ben abartmışım. Geçti, hissetmiyorum zaten. Eve gidelim biz en iyisi. Ah.
Tamam. O halde anlatmaya başlayın. Burada bu gece tam olarak ne oldu?
Ne saçmalıyorsun sen? Benim yüzümden kimsenin canı yanmayacak.
Kimsenin canı yanmadan olmuyor bu işler ablacığım. Bak, bu işten sıyrılmak istiyorsan fedaiyi kendine aşık edeceksin. Ancak o zaman tehdit olmaktan çıkar.
Sen merak etme. Ben başka bir yolunu bulurum.
Abi!
Ne var ulan?
Bir araç geçti. Onun koruması vardı içinde.
Nasıl ya? Nereden bulmuş burayı?
Ben dedim sana bu herif başımıza bela olacak.
İndirelim mi abi?
Siz saçmalama. Ben halledeceğim. Siz gidin.
Ya nasıl halledeceksin?
Gelmeyecek. Siz gidin. Görmesin sizi. Hadi. Ne yapıyorsun?
Korumanın hayatını kurtarıyorum. Seni yaralı bulsun ki peşimize düşmesin. Peşimize düşmesin ki biz de haybeden katil olmayalım. Anladın?
Beni atlatmak için numara çevirdiniz. Şoförü de alet etmişsiniz.
Tamam Adem, özür dilerim ya. Başka bir çarem yoktu. Adamlar bunu göndermişler bana. Al oku.
Kocanızdan hayır yok size Yasemin Hanım. Ölmek istemiyorsanız buyurun gelin pazarlığı sizinle yapalım. Ama kimseye haber vermek yok. Yalnız gelmezseniz kötü olur.
Ya zararsız bir şaka gibi düşün. Ya sadece maskeni takıp kaçacaksın.
Ya Adem abi yakalarsa beni?
Ya benimle konuşmasını söylersin.
T- tamam.
Ne zaman nasıl yolladılar bunu?
Kuryeyle gelmiş, vakfa göndermişler. Çalışanlardan biri getirdi bana.
Siz de heriflerin lafıyla tıpış tıpış buraya mı geldiniz? Nasıl bu kadar dikkatsiz davranırsınız?
Sen beni anlamak istemiyor musun? İlk tehditten beri korktuğum şey başıma geliyor. Timur bu parayı ödemeyecek. Beni öldürecekler. Tıpkı Leman Hanım gibi. Ben ölmek istemiyorum, anlamıyor musun? Ölmek istemiyorum Adem.
Tamam korkmayın. Buna asla izin vermem. Ben sizi koruyacağım. Sadece işimi yapmama engel olmayın. Ve lütfen benden asla bir şey saklamayın, olur mu?
Tamam söz.
Peki kim bu herifler? Kaç kişilerdi? Neden bıçak çekildi?
Eve gidince konuşalım mı? Ben bir kafamı toparlayayım gerçekten. Bak sağlıklı düşünemiyorum şu an.
Timur Bey'in yanında konuşalım.
Hayır, Timur'un önünde olmaz. Ondan habersiz böyle bir şey yaptığımı öğrenirse beni öldürür.
Yalan mı söyleyeyim? Bunu mu istiyorsunuz?
Hayır, yalan değil. Sadece sessiz kalacaksın. Ben her şeyi anlatacağım. Zamanı gelince böyle alıştıra alıştıra ama ne olur bana bırak. Yoksa benim için çok kötü olur.
Bakın beni zor durumda bırakıyorsunuz.
Sen bunu Timur'a anlatırsan beni zor duruma sokarsın. Sen onu tanımıyorsun lütfen. Hani beni koruyacaktın?
Bekir, kazasız belasız hallettik bugün ha?
Öyle oldu Timur Bey. Gerçi Mustafa'ya yazık oldu biraz ama.
Her şey fazlasıyla karşılandı. Ailesi de kurtuldu. Ben herkesi düşünüyorum. Merak etme.
Hayırdır? Siz nereden bu saatte?
Anlatacağım. Bir içeri girelim de.
Yasemin ne oldu sana?
Önemli bir şey değil. Gerçekten ufak bir kaza geçirdim ama Adem yardımcı oldu sağ olsun.
Ne demek ufak bir kaza? Adem, bir açıklama bekliyorum.
Yasemin Hanım kendi açıklamak istiyor Timur Bey.
Evde çok bunaldım. Dışarı çıkmak istedim. Sonra yürüyüş yaparken yere düştüm ve yerde bir cam parçası varmış. Böyle sıyırdı geçti. Ya Adem hastaneye götürmek istedi zaten ama ben istemedim. Yani büyütülecek bir şey olmadığı için. Arabada da ilk yardım çantası vardı. Adem halletti.
Bak sen işe. Gece gece nereden çıktıysa gezinmek.
Ya söyledim ya, evde bunaldım. Ya biliyorsun beni, böyle esince çıkıyorum ben. Hem yalnız da değilim sonuçta yani.
Neden bana haber verilmedi?
Sen işteyken rahatsız edilmeyi sevmiyorsun ya, ben de arama dedim.
Bundan sonra bana haber vermeden çıkmak yok. Bir doktor çağıralım. Temiz temiz bir pansuman yapsın. Hadi.
Abi Fatih ne yapacağız? Çok sıkıştı çocuk. Altına kaçıracakmış.
Salın gitsin.
Tamam abi.
Allah Allah. Ne oluyor kardeşim burada?
Bir şey olduğu yok. Yasemin Hanım oyun oynamayı seviyormuş, onu anladık. Kabak da şoförün başına patladı.
Oyun mu? Ne oyunu ya? Bak merak ettim iyice.
Vallahi Bekir, ben de şunu merak ediyorum. Bir adam karısının hayatı tehlikedeyken nasıl olur da bütün korumaları toplar da gider? Bu ne rahatlık ya?
Rahatlık değil kardeşim ya, iş vardı.
Ne işse bu böyle.
Orası senin alanının dışında.
Bekir, bak beni nasıl insanlara bulaştırdın bilmiyorum ama bu hiç hoşuma gitmedi.
Ya Ademciğim sen kendi işine bak. Her şeyi kurcalama böyle.